Evet, çokça dile getirildi ama bıkmadan, usanmadan bizler de dile getirmeye, bizler de bunun hesabını sormaya devam edeceğiz. Bir yıl önce bugün burada kar hırsı ile gözünü işçilere kapatan bir yönetim altında Sakarya Hendek'te Büyük Coşkunlar Havai Fişek Fabrikası'nda bir patlama meydana geldi. Yedi işçi hayatını kaybetti. Onlarca işçi değişik derecelerde sakat kaldı, yaralandı. Sorumlular hakkında bir ceza davası yürüyor. Bu duru- davayı duruşmalardan sonra detaylıca anlatıyoruz. Nasıl bir tiyatro oynandığını anlatıyoruz. Nasıl bir senaryo kurduklarını, nasıl bir senaryo çizdiklerini ve bu senaryoyu nihayetinde iki tutukluyla sürdürdüklerini anlatıyoruz. Buna karşı isyanımızı da büyütüyoruz ve anlatmaya, isyanımızı büyütmeye devam da edeceğiz. Kendisini Türkiye'nin en büyük, en gelişmiş patlayıcı madde üretimi olarak, patlayıcı madde üretim tesisi olarak tarif eden bu iş yerinde işçilerin zorunlu güvenlik tedbirleri uygulanmadan üretim baskısı altında çalıştırıldılar bu işçiler. Patlama göz göre göre gelirken işverenin önlem almak yerine usulsüz üretim ve üretim baskısını artırmayı tercih ettiğini biliyoruz. İşçilerin bir süredir patlama riskine ilişkin endişelerini fabrika sahiplerine ve yöneticilere ilettiklerini, ancak buna rağmen önlem alınmadığını biliyoruz. Buna rağmen işçilerin ölüme terk edildiğini biliyoruz. Kar elde etme hırsıyla işçilerin hayatlarını hiçe saydıklarını biliyoruz.